Selam, günaydın. Ne habersiniz? Okula gidiyorum bugün. İyiyim bu arada. Keyifler yerinde. <clears throat> Ee, arkadaşlar öncelikle İstanbul'dayken daha çok video çekeceğimi söyleyip çekmediğim için özür dilerim. Ama kendimce geçerli sebeplerim var. Bunlardan birisi de boş verin ya şimdi onları. Boş verin, yok, sebebim yok. <laughs> Yani çekmedim, unuttum. Çekip paylaşacak kadar güzel bulmadım vesaire. Şimdi okula gidiyorum. Dersim var. Bu şekildeyim. Gömlek giydim. Otobüsü kaçırdım. Sonrakine bineceğim. Bu sırada acaba fırından kruvasan alabilir miyim diye düşünüyorum. Saate bakmalıyım. Okey. yedi dakikası var otobüsün. Hemen şurada bir fırın olduğu için kendime kruvasan alacağım. Sabah kahvemi içtim ama hiçbir şey yemedim. Öğlene kadar da açlıktan bayılmak istemiyorum açıkçası. <laughs> Yani sekiz buçukta kalkıp dokuz buçukta derse geç kalmam. on dakika falan geç kalacağım gerçi de yine de üzücü oldu. Aldım kruvasanı. Selam. Şimdi <clears throat> derse bir tık düşündüğümden fazla geç kaldım açıkçası. Yani yirmi dakika. Ee, ama bir şey olmaz. Bu arada ben ne zaman burada video çeksem kendimi şey hissediyorum, böyle insanlar muhtemelen turist olduğumu sanıyor etrafı falan da çektiğim için. Ama bir bilseler buradaki dördüncü yılım. Selam. Dersten çıktım. Ee, erken çıktım. Arkadaşlar hayatımda hiç bu kadar gerildiğimi hatırlamıyorum bir derste. Ee, çünkü insanlar bir şeyler sunuyordu ve ben bir şey yapmamıştım.
İnanılmaz gerici bir durumdu benim için ve böyle bir aralıkta hemen fırladım yani. Ha, ne yapacağımızı bilmiyorum. Bir de arkama bir döndüm Hazal'la İlyana ya. Hazal'ın okula geleceğinden bile haberim yoktu. Çok komik. <laughs> Aynı evde yaşıyoruz. Sabah duydum sesini ama normal uyandı diye düşünmüştüm. Çok komik oldu yani aslında. Ee, şimdi Starbucks'a gidiyorum. İnşaat sınavına çalışmalıyım. Bakın o kadar yoğunum ki. Bugün pazartesi bu arada. Pazartesi, salı, çarşamba bu ders var. Çarşamba son günü. Yani teslimi var çarşamba. Sonra perşembe günü inşaat sınavım var. Ayın sekizinde. Ayın on birinde inşaat için, e, bir pencere cephe çizimi, detay çizimi falan öyle bir teslimim var. Ayın on üçüne de, e, demiştim ya bu ders aslında bitirme tezini destekleyen bir ders. O bitirme tezinin teslimi son günü. Yani çok yoğun, çok gerici ama halledemeyeceğim bir şey değil. Çok inanılmaz stres oldum bu arada. Asla çıkmam normalde böyle dersten ama içim kötü oldu. Bayılacağım sandım falan. Böyle bir şey aldım. Yoğurtlu, berili, mısır gevrekli. Çünkü acıktım yani. Bir de Ice Americano aldım. Tam karşımda çalışma var ama olsun. Yani zaten dışarısının sesiyle çalışmayı sevdiğim için dışarıda ders çalışıyorum. Ama konuşabilsem de iyi olur sizinle. Neyse arkadaşlar. Şunu yiyeyim. Sonra ders çalışmaya başlayacağım. Ay, bu arada, e, içeridekiler artık tanıyor üç yıl olduğu için. Şey dedi, e, ne var dedi, Americano mu dedim dedi. Evet ice dedim. Şey dedi bir de. E, işte okey dedi. Dedim. Bu arada ikisine total al-, altı kırk gibi bir şey ödedim. Ee, ve dedim ki bu arada hani burada içeceğim dedim. Gerçekten mi dedi böyle hani şaşırdı çünkü sürekli alıp okula gittiğim için alışmış adam <laughs> çok şaşırdı. Öyle. Bu da böyle bir anıydı.
Beynim. Beynim sulandı arkadaşlar. Yani ee, bu dersin yine iki, yani sınavda iki tane farklı sınav var. Birisi strüktür kısmı, birisi de bu sefer fluid diye bir kısımda. Ee, strüktür değil de diğer kısmı bitirdim. Üç ders vardı zaten. Ee, ama yani böyle bir beynim yandı çünkü çok çok sözel. Pek anlam veremediğim şeyler falan. Bilmiyorum. Saat de bu arada kaç oldu? İki buçuk oldu. Karnım acıkmaya başladı yani. Belki e, birazdan kalkarım. Çünkü bankaya falan uğramam gerekiyor. Markete uğramam gerekiyor. Belki işte hastaneden sandviç alırım. Bankta onu yer öyle giderim eve. Ay bu arada kalktım. <laughs> Ve deli gibi günlerdir sadece Ezhel Kontak dinliyorum. Yeni şarkısını dinliyorum. Ve hani sürekli, sürekli loop'a aldım. Sürekli o çalıyor kafamda. Arkada yani. Umarım işte böyle tüketiyorum şarkıları. Böyle bir sıkıntım var ama işin tuhaf yanı şarkılarından da sıkılmıyorum. Çünkü mesela hani önceden böyle tekrar tekrar dinlediğim şarkıları hala açıp dinliyorum. Tuhaf bir olay ama dinlemediyseniz dinleyin. Şarkının adı Kontak. Markete uğradım. Bu arada parayı çektim bankadan ama e, para yatırmam da gerekiyordu. Yatıramadım çünkü bugün pazartesi ve ben yine unuttuğum için pazartesi günü para yatırmaya çalıştım. Pazartesileri bankalar kapalı. Tatilde. O yüzden yatıramadım anlayacağınız. Yarın yatıracağım parayı. Markete de aslında bir şeyler almayacaktım. Çünkü yani sonra alırım dedim. Şimdi gördüm gelmişken alayım dedim. En azından hani e, evde makarna bile yoktu. Bir makarna alayım bir paket. İşte tost yapıyorum, sadece peynirim var, ekmeğim yok falan, öyle absürt şeyler. Temel ihtiyaç aldım. Biraz abur cubur aldım. Bir de e, kahvaltılık böyle mısır gevreğini böyle hani gofret gibi yapıyorlar ya, ne deniyor, bar. E, onlardan aldım. Okulum varken çünkü hani evden çıkarken çantamı atayım, hiç olmazsa otobüste falan yerim diye. Şimdi sandviç alacağım kendime.
Sokak o kadar sessiz ki. Bakın. Bakın. Çok sıcak. Aşırı sıcak. Öyle böyle değil. Esiyor ama yani sıcak. Ne olacak böyle? Ay, marketten aldıklarımı yerleştirirken anlatayım. Önümüzdeki sene de bu evde kalma kararı aldım çünkü e, yani şöyle ev değiştirmeyi düşünüyordum. Bakıyordum evlere. Ama düzgün ev yok. Asla yok. Fiyat performans olarak bakıyorum bir de. Neyse, düzgün ev yok. Sadece odam kadar evler. Hani banyo ve mutfak da içinde diye düşünün. altı yüz elli yedi yüz euro böyle <clears throat> saçma sapan fiyatlar. O yüzden dedim ki ben madem bu okulda devam edeceğim, neden burada kalmayayım ki? Burada kalmaya devam edeceğim. Aldığım şeyleri gösteriyorum. Ekmek. Ne kadar tuttuğunu da söyleyeceğim. Biskolata Pia'nın buradaki hali. Çok severim. Bir paket spagetti aldım. İki tane dörtlü tavuk jambon. Tavuk jambon mu deniyorsa ne deniyorsa. İşte bir de kahvaltılık böyle altı tane var. Kahvaltılık mısır gevreğimsi şeyden aldım. Atıştırmalık. Hemen bisküvit. Kahve. Diş macunu. Tam fiyat söyleyeyim size. Hepsine yirmi iki euro yirmi üç sent vermişim. Ay arkadaşlar inanamazsınız. Odam şu an serin. Güzel. Biraz, biraz daha pervane açayım. Arkadaşlar o kadar kötüyüm ki anlatamam size. Yani karnım nasıl ağrıyor, nasıl sıcak su torbası falan koydum ama hani regl olmadım asla. Regl ağrısı değil. Çok halsizim, çok karnım ağrıyor. O yüzden bu videoyu bitireceğim. Yarın iyi olursam okula gideceğim.
Umarım iyi olurum. Gidersem de video çekeceğim, gitmezsem de çekeceğim ama umarım iyi olurum ve okula gidebilirim. Yani bugün çok kötü oldum. Yani hani kusmak da istiyordum, öyle bir şeylikte. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.